Akşam namazı neden önce farz kılınır?
Şunu biliyorum, namaz her şeydi. Namaz bizim Müslüman için her şeydi. Ben anneme söyledim dün, camiler Allah'ın evi değil. Her yer, her yer Allah'ın evi. Her yer cami. Camiler çok güzel yer, huzur ev ama sadece camiler değil. Her yer, denizler, kokucu yer Allah'ın evi, Allah'ın camisi.
Allah kabul etsin.
Sizden de teşekkür.
Teşekkürler. Akşam namazına neden önce farz kılınır?
Neden kılınır? Çünkü Allahu Teala emrettiği için kılınır efendim.
Evet.
Öncelikle farz, sonra sünnet. Allahu Teala'nın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi olduğu için sonradan sünnet çıktı efendim.
Akşam namazında neden önce farz kılınmış?
Bak çok güzel soru. Yani dolayısıyla bazen elhamdülillah Müslümanız diyoruz ama dinden de uzaktan o kadar şeyimiz olmuyor ki bu noktada. İnan şu anda ilk defa bir soruyla böyle karşı karşıyayım. Akşam namazından sonra ilk defa neden farz kılınmıştır? Nasıl bir cevap vereyim yani şimdi? Biz cumaya bile elhamdülillah yetişmeye çalışıyoruz ama yoğunluğumuzdan dolayı cuma bile gidemeyen Müslümanlarız. Yaşıyor muyuz? Yaratan biliyor. Onun için de bununla ilgili böyle bir mantıklı cevap veremem. Mantıklı. Rica ederim.
Akşam namazında neden önce farz kılınır?
Nasıl yani?
Akşam namazından önce 3 rekat farz kılıyoruz ya abi.
Günde 5 şey, vakit şey var.
Bütün namazlarda önce sünnet kılıyoruz abi.
Tabii.
Ama akşam namazından önce 3 rekat farz kılıyoruz. Sonra sünnet. Neden önce sünneti kılmıyoruz da farzı kılıyoruz?
Demek ki o ele şey etmiştir. Ele şey peygamberlere ele şey etmiştir.
Akşam namazında neden önce farz kılınmıştır?
Akşam ezanı zaten en hızlı okunan ezan. Muhtemelen farzın daha önce okunması, kılınması gerekiyor. Düşüncem o, tam nedenini bilmiyorum ama.
Akşam namazı neden önce farz kılınmıştır?
Yok, konuşmayacağım.
Sağ ol ablam. Kıyametin kopacağından dolayı. Söyle. Abim selamünaleyküm. Abim bir soru soralım. Ne soracağım? Gidiyorsun abi, yetişemiyorum. Abim akşam namazında neden önce farz kılınır?
Kıyametin akşam namazından sonra kopacağını söyledikleri için. Benim bildiğim böyle.
O yüzden önce farz kılıp.
Önce farz sonra sünnet.
Akşam namazı neden önce farz kılınmış?
Kıyametin akşam üzeri kopacağından dolayı farzı önce kılınıyor. Ve sünnet arkasından kılınıyor. Tek olarak akşam namazının farzı Efendime söyleyeyim önce kılınır. Sabah namazının sünneti önce kılınır. Öğlen namazının sünneti önce kılınır. Akşam namazının, ikindi namazının sünneti önce kılınır. Akşam namazının farzı önce kılınır.
Yatsının da önce.
Yatsının da sünneti kılınır, ondan sonra farzı kılınır.
Sonda 3 rekat.
Selat-ı vitri kılarsın ve bu gece namazıdır ama şimdi cemaatimize, İslamiyet'te insanlarımıza ağır gelmesin diyerekten Efendimiz bunu gece kılmış. Bu gece namazıdır. Ama bunu şimdi biz kendi şeyimize göre hani gece vakti 3'te kalkmak bunu biraz ağır oluyor. Alıştın mı kalkıyorsun. Ama alışmayan insan için biraz ağır olduğu için yatsı namazının arkasından selat-ı vitri kılıyorsun. O zaman rahat oluyor. Çünkü neden? O borcu ödemiş oluyorsun. Teşekkürler. Bir arzun var mı?
Canın sağlığı abim. Allah razı olsun.
Sağ olun, iyi günler.